Gökhan Gönül sahadaki kariyeri gibi saha dışında da film gibi bir hayata sahip. Samsun Bafralı, babası berber, annesi ev hanımı. Ailesi Gökhan henüz çocukken yollarını ayırıyor. Gökhan iki kardeşi ve babası ile Bursa'ya gidiyor. 20 yaşına kadar annesinden uzakta ve habersiz büyüyor. Bir de kardeşi olduğunu öğreniyor yıllar sonra Gökhan. Annesi babasıyla ayrıldıktan kısa süre sonra doğum yapıyor. Bakımını üstlenemedikleri bebeği çocuk esirgeme kurumuna bırakıyorlar. Can Gönül'ün haberini alan abi Gökhan da kardeşine sahip çıkıyor. Futbol kariyerine dönecek olursak futbola Bursa Yolspor'da başladı. Bursaspor ve Fatih Terim yönetimindeki Galatasaray transfer teklifi yaptı. Gökhan Gençler Birliği'ne gitti. Fenerbahçe 3 milyon euro bedelli transfer etti. Zico ile Avrupa'daki başarılı dönemde 2008 yılının en iyi 15 bekinden biri olarak gösterildi. Benfica serisinde aldığı sert darbeyle yürekleri ağza getirdi. 9 yıl sonra kaptan olduğu Fenerbahçe'den Beşiktaş'a gitti. 4 yıl sonra geri döndüğü Fenerbahçe'nin ardından son olarak Çaykur Rizespor forması giyip futbolu bıraktı.